Hepinize selamlar. Bugün kardeşimle beraber Cuphead'in DLC'si olan The Delicious Last Course'u bitireceğiz. Bundan bir önceki Cuphead videosunda da Cuphead'in ana kısmını bitirmiştik. Onu da izlemediysen izlemeni tavsiye ederim. Eğer ki bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan videoyu beğenip abone olmayı unutma. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Abi şu an gördüğün gibi yeni bir adaya gidiyoruz şu anda, bak Kuzey.
O süper bir yermiş.
The Delicious Last Course'a gidiyoruz. Tabii ki de cutscene'i izlemeyeceğim yani ne yapayım cutscene'i ben şu an. Hemen geçelim bunları.
Bence de.
Şimdi bununla konuşacağız ve bize charm veriyordu galiba konuşunca. Gerçi vermiştir şu an. Çık.
Ha, vermiş mi?
Şimdi ben noob karakteri alıyorum çünkü ben noob'um, tamam mı?
Evet, eşit olsun diye alıyor.
Normalde senin alman lazım ama olsun, ben almak istiyorum, o yüzden ben alacağım.
Eşit olsun diye alıyor.
Şununla şimdi konuşalım. 3 coin'imizi alalım.
Direkt veriyor mu? Ha, veriyor.
Aynen veriyor. Şimdi bir shop'a bakacağız, tamam mı?
Gel bakalım.
Shop'a girelim. Aa, burada Chalice'i öğretiyordu. Tamam, ben buradaki coin'i alayım hemen. Güzel, aldık bunu da buradan çıkalım. Karıştırdım az önce.
<laughs> Shop'u ben de arıyorum böyle.
<laughs> Aynen.
Ne alalım?
Broken Relic'i alacağım. Heartring'i alabiliyorum zaten. Tamam. Şimdi bu ikisini de kullanmayacağız. Zaten Broken Relic'te falan işimiz yok ama ben shop'taki itemleri almak adına alıyorum. Şu anda en sevdiğim boss olan, bosslardan olan bu hangisiydi? Bootlicker Boogie. Bence buna girelim. Burada bir crack shot'ımız olsun bence.
Crack shot olsun. Bunun yerine belki uzak şey Lobra alalım mı?
Lobber'a çok gerek yok burada ya. Tam bir charge alacağım ben ya. Charge almak istiyorum. Ve Bootlicker Boogie'ye hemen girişimizi yapalım. Bu çok güzel bir boss bu arada, bayağı seviyorum.
Bence de.
Dikkat et.
O dikkat et demem.
Sen zaten genelde dikkat et dediğimde hemen ölüyorsun abi. Crack shot bu bölümce bence bayağı bir işe yarıyor.
Evet, bu crack shot güzel şey olur.
Down, down, down.
O- <laughs> Benim bir canım var.
Ah vuruldum. Chalice'in ben ultisini seçmedim galiba. Keşke onu da seçseydim.
Evet, seçmedim. Tamamdır.
Tamam, bu hale bitti. Diğeri çok kolay.
O
Ama senin için kolay mı bilmem.
ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Allah bilir. Oğlum ben nasıl öldüm lan?
Neredesin?
Neredeyim ya?
Oğlum neredesin? Öldün sen.
Ben <laughs> yokum.
Oğlum kırmızı olunca kaçman lazım işte.
Ha. Okey.
Tabii ben içinden geçebiliyorum. Sen smoke bomb'la geçebiliyorsun.
Smoke bomb seçiliydi herhalde.
Tabii oğlum.
Tamam, bunun işi bitti şu an. Allah'ım. Abi çok güzel kullandım ulti.
Aynen, süper kullandın gerçekten.
Abi. Aynen. Baya güzel kullandım. Aynen. Tamam, bu sefer daha düzgün geldik.
O kenar... Ha, yaşıyormuşum.
Abi. O nasıl değdim?
Ben ultiyi bastım.
Oğlum. Ha iyi.
Evet, ultiyi bastım gerçekten.
<laughs> Ultiyi bastın kanka.
Son ulti. 3 can artık.
Aynen, çok işime yaradı şu an.
Ben geleyim dedim de.
O fake.
Kolay değilmiş. Yedim ben de fake'i ama. Helal.
Yes. Of. Şu charge'ı kullanmak güzeldi. Çak. Tamam, güzel. Bayağı iyi geçtik.
A eksi.
A eksi.
Aynen. Neyse, sıkıntı yok.
Bir şey olmaz ya eksiden. Her türlü.
En azından A.
Manx Thomas. Evet, malzememizi aldık.
Süper.
Şimdik. Şu altta şu var. Bu da uçak boss'uydu sanırım.
Uçak boss.
Aynen.
Evet, uçak boss.
Buna dikkat et. Bunda sen ne biliyorsun, kötü anılarımız var.
<laughs>
Ekran çok yakında olunca da garip hissediyorum ya.
Evet, ben de.
Aslında çok yakındayız. Bir tık uzakta olmamız gerekiyordu.
Bence de ben dayak yedim.
Sen bayağı dayak yemişsin.
Evet, canıma bakma. Oğlum bu...
Bakmayayım zaten.
Evet. Galiba öldüm.
Oo.
Muhtemelen.
Ben yakaladım seni.
Helal. <laughs> Tamam.
Hadi.
Oğlum senin ultisi çok erken doluyor. Hayır, sen gerçi peri yapın. Geçmiş olsun. He, olmaz.
Abi. Ama seni kurtaracağım diye de yani vuruldum.
Boş ver.
Biraz dikkatli oyna oğlum. <laughs>
Tamam, birazcık <laughs> dikkatli ol.
Önceki videoda da bak böyle yaptın. Ultim varsa da ultini kullan.
Hı? Helal. Peri aldım mı almadım mı?
Bu son halleri çok sıkıntı bunun ya.
Evet, çok sıkıntı benim için.
Oğlum ben seni bala kurtarıyorum, yeter.
Hele benim için çok sıkıntı. Evet, otomatik.
Al. Ben de otomatik gidiyorum.
O aynı anda öldük neredeyse.
Çok süper öldük zaten.
Bence de.
Hadi hoppa. Güzel güzel gidiyoruz şu an. Güzel gidiyoruz şu an.
Evet.
Yok oğlum, knockout yemiyor, son hali var.
Ha. <laughs>
Bu hali daha gıcık ama.
Evet, burada sıkıntı çekebiliriz. Ben çekebilirim sıkıntı.
İnşallah ölmem de.
Sende burada hard şey yok mu?
Ne?
Can şey yok mu bunda? Heh.
Yok, bitti.
Heh, güzel.
Oğlum ne can şeyi, ultiyi seçmedim bile. Bir de bunda yok zaten, <laughs> evet.
Ulti. He, yok mu?
<laughs> Yok yok, aynen.
Ha, unutmuş. Tamamdır. Bir A eksimiz Yok.
Ve tabii ki de B+.
Ay. Tamam, güzel.
Çok biliyormuşum ya.
Güzel. Öncekine göre evet.
Ya öncekine göre daha kötü yaptık. Evet doğru, haklısın sen de. Şunları da yapalım mı ya? Bunlar da sonuçta şey.
Bunları sona mı saklasak?
Yok yapalım ya.
Sırasıyla. Gerçi sıra yok ki.
Sıra yok ki. Mesela bir tanesini geçelim. Hızlandırılmış bir şekilde de koyabiliriz. Nasıl istersem ona göre yapacağım.
Tamamdır. Burada full şey mi vardı?
Bu tam buna göre, o yüzden sen yap. Ama iki kere yapmamız gerekiyor iki kişi olduğumuz için.
Evet. Ben de çalış. Aynen.
Ama
Oğlum, oğlum ölümden döndüm ben birkaç kez. Tamam şunu <laughs>
Aa, oha oğlum. Ölüşe bak yani. Dünyanın en iyi ölüşü.
Su bence de. Sen de bak, bir tane kaldı.
Oo knockout.
Helal. Helal.
Ya sanki bir şey olmuş gibi ben de bağırdım. Oo knockout falan.
<laughs> Birazcık korkmuş o bence.
Neyse tamam. Birazcık fazla gerildik abi.
Aynen, gerici bir oyundu.
Tamam iki tane yaptık ya. Ondan iki tane yapalım bence. İki tane yapmamız iyi olur.
Aynen.
Of bu daha mı fazla şimdi bunun canı ya?
Evet.
Buna biraz yakında olman lazım.
Bunda deşimiz var değil mi? Aynen, deş var. Deş var da.
Sen deşi kullanamıyorsun ama. Bunun smoke moke falan yok ha. Hiç düşünme.
Smoke bomb yok mu? Ha doğru. Ben de içinden geçmeye çalışıyorum.
Oğlum bunda işe yaramaz. İşine yaramaz ki.
Tam ben de sevdim. Benim bunu dojla...
Bu bitti.
Ha tamam.
Güzel. Bayağı iyi geçtik.
Evet bence de.
Paramızı verdi abi adam. Devam.
Para da mı veriyordu?
Aynen. Tabii üçüncüsünü şu an geçmeyeceğim.
Para veriyormuş.
Bu sefer ana boss'tan geçelim. Ben ana boss'tan geçmek istiyorum.
Bence de. Ana boss.
Şu taştakine yap. Taşlı boss'u geçelim. Ben hemen şuradan şunu alacağım.
Süper'i mi seçiyorsun? Seç.
Hadi bakalım. Bunu hiç sevmem bu arada. Ama kolay boss'tu.
Güzel. Ben aşağıya şey yaptım yanlışlıkla zıplayayım diye. Eğilerek. Burada.
Burada garip şekillerde vurulabiliyorsun.
Evet ben vuruldum mesela.
Ben de vuruldum mesela.
Evet süper. O ben yine aşağıda. Helal.
Çok iyi oynuyoruz Kuzey. De böyle devam.
Ulti basıyorum ben.
Tamam.
Yok.
Oğlum böyle bir oynayış yok.
Ama bir ölüyoruz bir. Ben de tam böyle ölünecek yerde durduğum için. Yakın oynayalım da. Bir sıkıntı çıkarsa aynen.
Müzik güzelle benziyor.
Sen duyuyorsun tabi.
Yok.
Ona da yapacak bir şeyim yok.
Yok, şansımız yok valla. Tamam, ben senin canını kullanırım artık.
Aynen. Bir canımı kullanırız.
Ve yarısını verirsin.
Güzel. Hadi be bit oğlum.
Hadi.
Knockout. Tamam.
Tamamdır.
Hayvan gibi bağırdım be.
Tekte.
<laughs> Güzel güzel.
Süper.
Baya güzel. A eksidir ya. Çünkü süreyi.
Aynen A eksi.
Aynen. A eksiymiş.
Süre iyi olduğunda sarı mı oluyor?
Aynen. Yani A ranklarda veya S plus S'lerde aldıysan o zaman şey oluyor.
Bize bir şey verdi.
Ya oğlum onlar yemek malzemesi.
Yemek malzemesi. Arada pişirip yeriz işte.
Aynen. Şuraya giderek.
Direkt.
Şu The King's Leap mi neymiş?
Ha, bunu üçüncüsü mü yapalım?
Aynen. Bunun üçüncüsünü yapalım. Zaten bunlar kısa zaten.
Bunda nasıldı? Ha, benim de.
Burada biz taktik yapmıştık. Ben can kastıydım senin ölmen sayesinde.
Evet. Ama o taktik çok işlemiyor aslında.
Yok aslında işliyor.
Tam pelledim.
Zaten çalıştık.
Şu mumlar vuruyor mu bize?
Mumlar niye vursun? Orada adam şey yapıyor. Onlar vuruyor.
Evet.
Ama sen
Ben çok güzel yerde öldüm. Neyse, <laughs> kaderim sana bağlı.
tüm her şeyin kaderi bana bağlı nedense.
Hayat memat meselesi zaten.
Oğlum. Oğlum! Ya sen bir de niye ölüyorsun ki yani? Ben tek başıma mı oynuyorum? Te Allah'ım, takım oyunu oynuyoruz burada ya. Oradakini vur. Oğlum al. Alana... Ya oğlum niye almıyorsun?
Neyi?
Ortada mum var. Mumu almıyorsun. Duruyorsun mal gibi ya.
Tamam. Helal.
Allah'ım ya, sonunda oynamayı...
Çak.
Hani cidden öyle bir şeyler yapıyorsun ki ben anlamıyorum.
Oğlum unuttum, ben ne yapayım ya.
Ben bir de shop'a gitmek istiyorum şu an.
Hadi shop'a gidelim ben.
Shop'ta çünkü alabileceğimiz hala şey var.
Redstone ne?
Şey baltalı şey vardı ya.
Ha.
O kafeyi.
Sen ne aldın?
Vallahi ben 3 olan her şeyi aldım. Onu al. Onu da aldım. Bu ikisi kalmış geriye. Şu buzluyu oynayalım. Buzluda da
Buzluyu hatırlıyorum. Yine çok öldüm bir.
<laughs> Crack shot.
Aynen evet.
Bu büyücü bence baya güzel ya. Ben seviyorum tema olarak falan. Hoşuma gidiyor nedense.
Şu yerdekileri vurabiliyoruz mu?
Evet de dikkat et.
Tamam.
Yani Kuzey, önceki videoya göre oynayışın çok gelişmiş.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun, ciddi mi söylüyorsun?
Sen ne anlarsın?
Aynen.
Bu halini hiç sevmiyorum. Bu bayağı bir zor bence.
Ben...
Zordan kastım anlaşılmıyor ne yaptı.
Oğlum bu ne? Bayağı hızlı atak atıyor.
Ben bir canımı alayım diyecektim, yanlış yaptık. Ha tabii yine vurulmuşsun.
Yanlışlıkla.
Tabii hep yanlışlıkla olur.
Ben ulti basacağım.
Bas.
Ben böyle birazdan şey olur bu. Biter. Hı, onun ölümü atladım.
Tamam, güzel. Sonuçta sonraki haline geçtik.
Evet.
O da bir şeydir.
<laughs>
Buna dikkat et.
Beni save'lesene. Bir şekilde.
Ben seni yani nasıl sevleyeyim ki abi yani.
Geleyim mi olay yerine?
Ne bileyim.
Geliyorum.
Boss'a vur bari.
Evet.
Evet, boss'a vur bari.
<laughs> Sen direkt dash atarak peri atıyorsun değil mi?
Evet, Chalice'in özelliği. Ben bir diğer canımı da aldım. Başka can da kullanma benden. 3 canla bitirmek istiyorum.
Tamam.
Tamam, diğer canımı da ölerek.
<laughs> Öyle.
Güzel.
Of, güzeldi.
<laughs> En iyi geçtiğimiz boss şu ana kadar buydu şu an.
Evet.
<laughs>
Bak şimdi A plus mı alıyoruz?
Yok, dakikaya bağlı. Ben belki A plus değil A bile alabiliriz.
Bak.
Ama A plus aldık, güzel.
Perfect.
İlk A plus aldığımız <laughs> DLC boss'u.
Evet, süper.
Şimdi yukarıdakine gitmek istiyorum hemen.
Ben bence de gidelim yukarıdakine. Ben hatırlamıyorum bu arada, haberin olsun 4'ü.
Ben hepsini hatırlıyorum.
Sen tabii 7/24 oynadığın için.
Tabii ben bayağı Cuphead fanı olduğum için.
Ya bunda da peri yani.
Olayı zaten peri bunların hepsinin.
Bununla vuruyorduk değil mi bunu?
Evet. Ama bana değil.
<laughs> Sana atıyor. Bana atıyormuş. Oğlum ben nasıl demeye diyorum? Alttan sıkıyormuş ki adam.
Altta aynen.
Evet, alttan sık. Oğlum ne yaptın? <laughs> Uzaya gidecek. Burası tam senlik bir. Sen voleybol tarzı.
Ben maç yapıyorum zaten ya adamla.
Aynen. Sen uzaya git. Ben de <laughs> uzaya gideyim. Geliyorum.
Sen oraya git.
Ben olmazsam yok. Olmaz.
Sen olmasa seri olmaz.
Of.
Evet. Sen olmasaydın bu seri bitmezdi zaten. O yüzden öldürdük.
Evet. Benim gelmem gerekiyordu. Ben olmasam geçemezdim burayı.
Çok gerekiyor. Tabii tabii. Aynen. Aynen.
Tabii. Ya benim de sana bir katkım olmuş oldu böyle. Daha kolay geçmiş olur.
Daha kolay geçmiş. Sonuna bitirelim mi? Bu da sonlu sanırım.
Sonunu direkt bitirelim mi şimdi?
Yok, sonradan bitirelim. Video bitsin ondan sonra.
Hayır lan, başka boss yok mu?
Yo, olmaması lazım, ben öyle hatırlıyorum.
Neyse. Ben kaçayım mı? Ne yapayım?
Ne bileyim, sen süs figürasyon olarak da durabilirsin <laughs> yani.
Aynen, ben zaten videoda gelmemin amacı o. Ben abandım dışarı çevirdim.
Bitti.
Tamamdır, kolaydı.
Ay yoruldum lan. <laughs> Bu ne böyle?
Bir bakalım bitmiş mi diye.
Aynen bitti. Bittiği için şu an aşağı gittik.
Şey diyorum ya, aşağıdaki bossları diyordum ben zaten.
Ha ben şey diyor sandım. Tamam, shop'taki bir tane daha alabileceğimiz şeyi de alalım.
Aynen, para kalmasın burada. Hiç.
Pea Sugar alacağım. Başka da alabileceğim bir şey yok. Çıkıyorum.
Alamıyoruz zaten.
Aynen. Şimdi aşağıda sanırsam bir tane boss kaldı. Bir de ona bakalım. Bunu da geçtiğimizde şef kimdi unuttum adını vallahi, şef bilmem ne gelecek.
Ay feş ne var? Şef bilmem ne.
Feşti oğlum.
Ha orada geldi geliyor da.
Sen boss'u hatırlıyorsun ama böyle yarım yamalak.
Böyle bir yerim de. Muhtemelen.
Ya da tahmini falan.
Aynen.
Oha! Sen bayağı vurulmuş oğlum.
Evet bayağı vurdum çünkü boss'u hatırlamıyorum. Az bir şey böyle ucundan.
Ben bahane olarak kabul ediyorum bunları.
Kabul etme bile o zaman. <laughs> Neyse bu hangi chase? İkinci mi?
Buna bir şey yok zaten.
Yani burada sadece kaçmış.
Bunda sadece aynen kaçacağız. Güzel.
Güzel gidiyoruz. Benim ulti de olacak birazdan.
Ay en sevdiğim.
Aynen. Ben de <laughs> tam yerine gittim ben.
Oğlum görmüyor musun? Hayır, adam lazeri de görmüyor yani. Çıktığı yol belli.
Başım döndü. İşledi değil mi? Aynen işledi.
Monitörü döndürdüm şu an. Öyle oynuyorum falan diyor.
<laughs> Aynen motordu.
<laughs>
Kafamı döndürdüm ben de görebilmek. Beynim yanıyor. <laughs> Beynim yandı.
Ben hareket edebiliyorum ya.
Ha, o nasıl damage yemedim lan orada?
Oğlum basit ki mantığı.
Ama
Kırmızılar aşağı gidiyor, sarılar yukarıda oluyor. O yüzden.
neyse, bitti bu da.
Oğlum o değil de bayağı iyi geçtik ya biz. Ne bileyim ya, prolaşmış mıyız yani? Ne oldu?
Ben geliştiğimi düşünüyorum.
Aynen öyle öyle biraz geliştirdik seni. Yani belki eğer ki bu videoda like atarsanız expert diyor geç.
<laughs> Aynen. Aynen. Hemen şimdi gelir.
Evet başarmışız abi. Hemen gidelim abi. Salt Baker's Bakery. Şef Salt Baker'ın mekanına gidiyoruz arkadaşlar. Gir lan. Oğlum girsene.
<laughs> O yıkarım bu.
Lan gir. Oğlum. <laughs> Koş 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 koş.
Acelemiz yok.
İnşallah uygun silahları almışızdır ya.
İnşallah. <laughs> Muhtemelen.
Şimdi bu adam ne yapmaya çalışıyordu? Ölümsüzlük için mi ruh kullanıyordu? Öyle bir şey yapıyordu galiba.
Bizim elemanı hapsetmişler.
Şimdi biz Chalice olduğumuz için Cuphead'in ruhu dışarıda. O yüzden Cuphead'in ruhunu kaçırıyor. <laughs> Normal Chalice'in ruhunu alıyordu.
Evet.
Bu arada en zor boss fight'lardan bence bir tanesi. Hatta en zor boss bence direkt. Ekranda çok fazla şey var. Yani vurmamdan anlayabilirsiniz zorluğunu.
Evet. Evet. Benim vurulmamdan da anlayabilirsiniz.
Sana göre zaten zor. Senin ulti de olmamış ama.
Noob karakteri seçseydim ben de böyle şeyler yapardım.
Tabi. Eminim benden <laughs> daha iyi kullanırdın.
Zaten dua et Chalice'deydim. Tabii.
Tabi.
Evet, şimdi eleman bize al. Oğlum biz bu kadar küçük mü?
Ulti burada çok işe yaramıyor ama sen bilirsin.
Galiba çok değil, direkt yaramadı.
Aynen.
Ben şu adama sıkacağımızı varsaymıştım da. <laughs> Varsaydım.
Tuzluklara sıkıyorsun, tuzluklar hasar veriyor adama.
Bu süpermiş. Ben niye o zaman bastım?
Oğlum artık ölme.
Yanlışlıkla. Geleyim mi olay yerine? Geleyim.
Şimdi gel.
Şimdi döverler seni.
Tabi. Dikkat et alttakine.
<laughs> Çıkamıyorum şuradan.
Oh.
Evet, dikkat et.
Ben seni artık kurtaramam maalesef.
Geçmiş olsun. Şimdi artık beni de hapseder.
Tabi. Umarım tekte geçerim ya.
Hadi sendeyiz. Senin double jump'ın var.
Zaten ona göre yapıldığı o kadar belli ki.
Evet, ben burada ölürdüm zaten.
Hadi bari bir kartım daha da olsun.
Perileyebiliyor musun onu?
Aynen. Oh! Öldüğüm yere bak.
<laughs>
Güzel.
Of.
Oh. Bitti. Güzel.
Bitti.
İkincide geçtik lan ben. Şeytanla daha fazla vakit harcadık bu arada.
Evet ama ben bu yani şimdiki kadar iyi oynamıyordum diye düşünüyorum.
Tabii yani önceki <laughs> oynayışına göre bir seviye atlamışsın.
Bir seviye, iki seviyeyim artık.
Expert'te göreceğiz seni Kuzey Bey yaparsak.
Expert'i yapacak mıyız <laughs> gerçekten?
Yok ya ama belki yorumlarda expert isterlerse yaparız. Bu video diğerine göre çok fazla uzun sürmedi. Çünkü bu bölümde neredeyse ölmedik. Hatta toplasam bir 3 kere falan öldük herhalde yanlış saymadıysam.
Evet, 3 kere öldük.
Bu videonun süresi daha kısa oldu.
Veya 4.
Büyük ihtimalle bunun editi de umarım biraz daha düşer diye düşünüyorum. Ben bir şeyler yapıp daha az bir dakikalı video yapmaya çalışacağım.
Ve videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Kardeşimle beraber Cuphead DLC ile birlikte Cuphead serimizin de sonuna geldik. Eğer ki yorumlarda Expert modu da bitirmemizi isterseniz bir ana Cuphead bir de DLC ayrı video olacak şekilde belki Expert modda da onları da bitiririz. Hatta şurada bakın aşağıda gizli boss falan filan var. Onu da yaparız. Böylece tüm ana oyunu bitirmiş oluruz. Hem de belki S rank yaparız yani bosslara. Tam belli olmaz, bilmiyorum. Ya da sadece düz bitiririz yani Expert'te.
Aynen.
Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kuzey, tekrardan sana çok teşekkürler videoya geldiğin için. Videoda genel olarak bayağı bir hızlı bitirdiğimiz için çok fazla bir an çıkmadı. Çünkü ne platform bölümü oldu ne zorlandığımız bir boss oldu. Genel olarak hemencecik geçtik. Ben de noob karakteri aldığım için zaten bayağı bir ekstra bir kolay oldu.
Ekstra bir kolay.
Neyse. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Görüşürüz.
Şimdi söylüyorum oğlum.
Onu keseriz.
Aynen, keselim. Hadi bay bay.
Görüşürüz.